Ya da şöyle yapalım. Daha önce. Bende de var öyle. Yasemin yapmadı ki. Pamukkale Üniversitesi ve TÜBİTAK'la geliştirdiğimiz bir üründür. Bunu daha önce biz e, yatalak hastalarda bası yaralarını engellemek için çarşaf ve yastık kılıfı olarak uyarlamıştık. E, Türkiye Omurilik Felçliler Derneği'nden gelen talep üzerine de e, ürünlerimizi e, kıyafet olarak uyarlamak istedik Decubitex ürünlerinde. Bu ürünlerin genel özelliği yatalak hastalarda e, ve hareketsiz e, kullanım ürünler hareketsiz olarak hareketsiz olan felçli hastalarda bası yaralarını ortadan kaldırmak için e, çalışmalar yaptık. Bası yaralarının oluşmasının sebebi hareketsiz olan hastalarda e, hareketsiz olan bölümün belli bir süre sonra kan dolaşımının e, yavaşlamasından dolayı vücutta oluşan bası yaralarının ısı ve nem transferiyle e, gerçekleştiremediği için biz ısı ve nem transferini gerçekleştirecek bir kumaş geliştirdik. Bu kumaşın e, özelliği ısı ve nem transferini arttıran kanallarının olması, nemi deri üzerinden uzaklaştırıp deri üzerinde sürtünmeyi azaltmak amacıyla kumaşı geliştirdik ve bunu boxer, topukluk, e, dirseklik gibi e, bası yaralarının etkin olduğu bölgelerde uygulamak için ürünler geliştirdik. Bunları kıyafet olarak uygulamaya başladık. Minder olarak tasarladığımız üründe ise sürekli oturan e, tekerlekli sandalyedeki hastalar için, yatalak olarak değil de e, oturan hastalar için minder olarak da bu ısı ve nem transferini arttıran, e, bası yaralarının oluşmasını engellemeye destek olan bir ürünümüzü geliştirdik.
Üç boyutlu ve hava geçirgenliğini sağlayan bir kumaş. İçinde kullandığımız kumaş ise özel geliştirdiğimiz elyafla yapılmış, ısı ve nem transferini hızlandıran kumaştır. Kullandığımız Decubitex ürününde dış kumaş hava geçirgenliğini artıran üç boyutlu bir kumaş. İçinde kullandığımız özel elyaftan tasarladığımız ısı ve nem transferini hızlandıran ve asıl baskıyı uygulayacak topuk ve dirsek bölgesindeki sert baskıyı uygulayacak, bası yarasını uygulayacak bölgede korumayı sağlayan, nem ve ısı transferini artıran bir üründür. Fakat oturan hastalar için tasarlanan boxer kumaşımızın dış yüzeyi Decubitex'te yine üç boyutlu.